New York'tan hepinize kucak dolusu selamlar, sevgiler ve saygılar. Umarım hepiniz iyisinizdir, iyi bir gün geçirirsiniz. Sizinle birlikte şöyle bir Manhattan turu yapalım. Manhattan sokaklarını gezelim. Ben şimdi otobüse binip daha sonra trene bineceğim. Arabayla gitmek istemiyorum çünkü Manhattan'da park problemi var. Ben zaten gezmek istiyorum. O yüzden trenle gideceğim. Brooklyn'de bile birçok yerinde park bulmak zor oluyor. O yüzden araba alırken işiniz varsa, yani o arabayı kullanacaksanız almanız daha mantıklı oluyor. Otobüs geliyor. Şimdi bundan sonra trene bineceğim. Tren transfer olacak. Yani kısa zamanlı bir yerlere gittiğiniz zaman ikinci bindiğiniz araç ücretsiz oluyor. Aa, galiba kaçırdım. Yok, iki treni kaçmış. Transfer yazdı. Yani ekstra bir ücret ödemedim. Şimdi 5 trenini bekleyeceğim. Şöyle bir ortam var. 4 dakika sonra kalkacak. Şimdi kapılar açılacak, içeri gireceğiz. Burası ilk durak olduğu için sefer bittikten sonra temizlik yapılıyor. Kabini görüyorsunuz. Birisi de paspas açacak. Amcam paspasa başladı. Yani hizmet iyi trenlerde. Yani trenler böyle korkulduğu gibi değil yani. 2'de indim Grand Central. Dalmışım. Az daha kaçırıyordum, son anda fark ettim. Hemen koşa koşa indim. Taksiler de burada bekliyorlar. Tabii turistlerin uğrak bir yeri olduğu için. Orası. Sarı taksiler. Sarı taksiler böyle müşteri gördü mü senin canına bile kastedebilir yani. Ben birçok kaza atlatmıştım bisiklette çalışırken. Sarı taksiciler yüzünden. Direkt önüne atlıyorlar. Hiç umurunda değil adamın. Şu karşıdaki büyük bina New York'un halk kütüphanesi. Kütüphane bayağı büyük. Brooklyn'de Prospect Park'ın orada var. Çok büyük bir kütüphane. Bryant Park'a geldik arkadaşlar. Bugün hava güzel. İnsanlar oturuyorlar. Keyiflerine bakıyorlar. Ve kış aylarında Bryant Park'ta buz pisti kuruluyor. Ve böyle küçük dükkanlar kuruluyor. İnsanlar bir şeyler satıyorlar. Geleneksel eşyalar, yiyecekler, içecekler. Böyle kafe yapmışlar soğuk havalar için. Isıtıcı koyuyorlar muhtemelen içine.
Dükkanlar sadece kış ayı için kuruluyor. Kısa süreli. Bayağı kalabalık, insanlar birbirlerine yakın oturuyorlar. Korona sanki yokmuş gibi. Amcam bulmacasını çözüyor. Fotoğraf albümü, evinize asabileceğiniz. Burada yemek satıyorlar. Burada sandviç tarzı. İçecek ve sandviç. Burada şapkalar. Kışlıklar. Burada tatlı kahve. İnsanın çocuk olası geliyor. Arkadaşlar görevli çocukla konuştum şimdi. Şöyle telefonunuzu barkodu okutup online bir şekilde alabiliyorsunuz dedi. Ben dedim hani fiyatlar hakkında bilgi alabilir miyim? Çocuk dedi ki 21 dolar saatlik, kayak takımını da veriyorlar. Artı Bank of America kullanıyorsa indirimli oluyor dedi. Muhtemelen %5-10 artı indirim oluyor. O yüzden gayet iyi. Şu an Times'a doğru yolculuğumuz başladı. Bir sonraki cadde Times zaten. Buraya aslında akşam saatlerinde gelmek lazım. Işıklandırma sistemiyle birlikte çok güzel görünüyor. Şöyle reklam panoları var her yerde.
Arkadaşlar meşhur Times Meydanı'na doğru gidiyoruz. Az kaldı. Times Meydanı eski heyecanını kaybetmiş. Ama yine de akşam saatlerinde buralar farklı bir güzel oluyor. Ben çok çok zamandır gelmiyordum. Yine de koronaya göre bayağı kalabalık bence. Reklam panoları her yerde. Evet, meşhur merdivenler. Times Square burası. Merdivenlere doğru çıkalım. Ve tepeden bakalım görüntüye. Merdivenlerin başından görüntü şu şekilde.
Arkadaşlar, Times Square böyle. Gördüğünüz gibi. İnsanlar geliyorlar, fotoğraf çekiyorlar, sohbet ediyorlar ve hava bugün çok güzel. İnsanlar bunun keyfini çıkartıyorlar. Buraya ilk gelen insanlar şöyle bir bakıyordur her seferinde. Ben de bakmıştım. Şöyle bir tur insan bir kendi etrafında dönüyor. Buranın güzelliğine alıştıktan sonra da artık normal gelmeye başlıyor. Şu an bana çok normal geliyor. İlgimi çekmiyor bile. Hani ben sizler için, sizlere göstermek için geldim buraya özellikle. Yoksa özellikle hani gidip de bir Times Square'i göreyim demem yani. Bu tarz kıyafetlerle insanlarla fotoğraf çekilebiliyorsunuz. Bunu daha çok çocuklar yapıyor gerçi. İyi de para kazanıyorlar bu işten. Şöyle amcalar da tur satıyorlar. Şehir turu. Otobüslere biniyorsunuz. Bayağı şey yapmaya çalışıyorlar. Amcam da şarkı söylüyor burada. Ah, thank you.
Every morning I was 207.
Ah, thanks man. No. Gördüğünüz gibi o da mesela kendi şeyini satmaya çalışıyor. Rapçi muhtemelen. Klibini satmaya çalışıyor. Öbür eleman da şarkı söylüyordu. Para kazanmaya çalışıyor. Herkes ekmeğinin derdinde gördüğünüz gibi. Öbür abla da bileklik satmaya çalışıyordu. Herkes bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bryant Park'tan geçtik ve en son Times Square'e geldik. Bu yolculukta, bu güzel havada bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Benim de böyle bir şeye ihtiyacım vardı. Bayağı bir zamandır non-stop durmadan çalışıyorum. Ve bir değişiklik yapmak istedim. Daha güzel videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.